Firmalarımıza değer katmak için DİA platformuyla birlikte hız, enerji, güç ve verimlilik katıyoruz. Mavvo Bilişim Teknolojileri Anonim Şirketi olarak biz firmalarımıza dijital dönüşüm hizmeti veriyoruz. 2018 kuruluşlu bir firmayız. Yaklaşık 17-18 kişilik bir ekibimizle faaliyet gösteriyoruz. Hacettepe Teknokent ve Ankara Teknopark'ta da yine şubelerimiz var. Uçtan uca firmalarımıza dijital dönüşüm hizmeti veriyoruz. Kendi içerisinde bir low code platformu sunması, bunun yanında dinamik alanlar özelliğini sunması, raporların çok rahat bir şekilde özelleştirilebilmesi gibi fonksiyonlar sayesinde kabiliyet kazanacağımızı düşündüğümüz için aslında DİA'yı tercih etmiş olduk. Sunucu güvenliği olsun, siber saldırılar noktasındaki alacağımız güvenlik önlemleri olsun, teknik yaşanan sıkıntılar olsun, bunların tamamıyla ilgili hiçbir kaygımız olmadan uçtan uca proje yapabiliyoruz. 7/24 her yerden ulaşılabilir olması. Bu holdinglerde olsun, çoklu şubesi olan firmalarda olsun çok ciddi bir avantaj. Bizi sahada konforlu hale getiriyor. İşlerimizin daha hızlı ilerlemesini sağlıyor. Ek olarak da ciddi bir maliyet avantajı sunuyor. Tüm süreçte DİA'nın varlığını biz iliklerimize kadar hissettik ve bu süreçte sanki iki firma gibi değil de tek firma gibi bütün projelerde yer aldık. DİA'nın bize sunduğu yaklaşım ciddi anlamda bize avantaj sağlıyor. DİA'nın kompaktlığını onlara gösterdiğimizde ve sahada canlıya alırken bu sürelerin daha kısa olduğunu gördüklerinde ekstra olarak kullanıcıların çok kolay adapte olabileceklerini ikna olduklarında aslında çok da geriye yapılacak bizim tarafta bir şey kalmıyor. Orta ve büyük işletmelerde bu platformun gücü çok stabil çalışması, istediğimiz her yerden bağlanabiliyor olmamız, DİA'nın kendi arayüzlerinde kullanım kısa yolları olsun, kullanıcıların hızlı adapte olabilmesi için standart ekranlara sahip olması, tek bir yerden yönetebiliyor olmamız, ek olarak buna güvenlik tedbirleri, önlemleri, IT ile ilgili bütün konuların DİA merkez tarafından çözülüyor olması müşterilerimiz tarafında en beğenilen özellikler arasına giriyor. Burada bizim takıldığımız ya da çözüm bulamadığımız noktada canlı olarak birebir DİA tarafından destek alıyoruz. Müşteri memnuniyeti noktasında hiçbir problem yaşamıyoruz. Özellikle bölgesel pazarlama ve satışı destekleyici birçok yatırımı DİA bu noktada iş ortağına sağlamaktadır. Bunun yanında birebir bizimle ilgilenen bayi temsilcilerimiz mevcut. Sürekli olarak bizimle dirsek teması kurup müşteri ziyaretlerimizi beraber gerçekleştirmekteyiz. Bu dijital dönüşüm macerasına aslında DİA ile birlikte başladık. Buradaki işbirliği içerisinde standart süreçlere sahip olması, kurumsal bir firma olması bizim için büyük bir etmendi. Biz adım adım DİA ile birlikte şu zamana kadar büyüdük ve büyümeye devam ediyoruz. DİA ile büyüyoruz.